Emali kasidesi. Sual: Emali kasidesini çok övüyorlar. Bu kaside hakkında bilgi verir misiniz? Cevap: Büyük İslam alimlerinden Siraciye Fetva kitabının sahibi Ali Uşi Hazretlerinin yazdığı Emali kasidesinde Ehl-i sünnet itikadı manzum olarak çok güzel anlatılmıştır. Orijinal aslı şahane bir manzumedir. Bu eserde özetle deniyor ki, Allahü Teala ezeli ve ebedidir. Hayrı da şerri de yaratan O'dur. Fakat O şerre razı değildir. Allah'ın sıfatları zatının aynı da gayrı da değildir. Bütün sıfatları da ezeli ve ebedidir. O hiçbir şeye benzemez. Her şeyi yoktan yaratan Allahü Teala arşı da yaratmıştır. Fakat oraya yerleşmiş denilemez. Çünkü arşı yaratmadan önce de vardı. Mekandan ve zamandan münezzehtir. Mukallidin imanı muteberdir. Ana babasını, hocalarını taklit ederek doğru itikada kavuşan kimsenin imanı sahihtir. Ancak inceleyip araştırmadığı için, yani fen bilgilerini kısaca öğrenip, Allahü Teala'nın varlığını düşünmediği için günah işlemiştir. Fen bilgisini öğrenmemiş bir kimse, ana babadan, kitaptan öğrenerek iman ettiği, düşünerek kabul ettiği, aklını kullanarak inandığı için istidlali terk etmiş sayılmaz diyen alimler de vardır. Kur'an-ı Kerim kelam-ı ilahidir, mahluk, yaratık değildir. Cennette nimetler, cehennemde azap vardır. Cennet ve cehennem hiç yok olmaz. Müminler cennetteyken hiçbir şeye benzemeden Allahü Teala'yı görünce başka nimetleri unuturlar. Allahü Teala'ya en faydalı olanı yaratması farz, mecbur değildir. Peygamberlere ve meleklere ve amentü'deki diğer esaslara inanmak farzdır. Hazreti Muhammed aleyhisselam son peygamberdir. Dini kıyamete kadar bakidir. Miracı da haktır. Bütün peygamberler, peygamberlikten önce de sonra da günah işlemezler. Kadınlardan peygamber gelmemiştir. Hazreti İsa gelecek, Deccal'i öldürecektir. Evliyanın kerameti haktır. Ebu Bekir Sıddık bütün eshab-ı kiramdan üstündür. Akıl baliğ olanın Allah'ı bilmemesi özür olmaz.
Kafirin son nefesteki imanı makbul değildir. İbadetler, ameller imanın parçası değildir. Yani farzı yapmayana kafir oldu denmez. Katillik, gasp, zina gibi büyük günah işleyen Müslümanlara kafir oldu denilmez. Bir müddet sonra dinden çıkmayı niyet eden, o anda dinden çıkıp kafir olur. Elfazı küfürden bir sözü, anlamını kabul etmese de söyleyen kafir olur. Yani şaka olarak veya güldürmek için söylese yine küfür olur. Mesela ben peygamberim dese küfür olur. Sarhoşken elfazı küfrü söyleyene kafir dememelidir. Helal de, haram da rızıktır. Kabir suali ve kabir azabı haktır. Affa ve şefaate kavuşanlardan başka bütün günahkarlar günahlarının cezalarını çekeceklerdir. Müminlerin cennete girmesi Allahü Teala'nın fazlındandır. Çünkü kimse ameliyle cenneti hak edemez. İnsanlar dirilince hesaba çekileceklerdir. Kıyamet günü amellerin tartılması ve sırattan geçmek haktır. Bu dünya sonradan yaratılmıştır. Duaların etkisi vardır. Dağlar kadar büyük günahı olanlar da az veya çok şefaate kavuşacaktır. Cennet de cehennem de şu anda mevcuttur. İman ehli günahların cezası olarak ebediyen cehennemde kalmayacaktır. Cehennemde ebedi kalmak kafirlere mahsustur.